Merhaba.
Süper. Merhaba tekrardan. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, çok teşekkürler. Bugün çok kısıtlı bir zamanımız var, farkındayım. O yüzden ben direkt konuya girmek istiyorum. dokuz buçukta başladık, onda bitireceğiz.
Tamamdır.
Bize bu kıymetli zamanı ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Bugünkü konumuz,
Ben teşekkür ederim.
sağ olun. Bugünkü konumuz stresle başa çıkma. Çok önemli bir konu çünkü artık herkes hem eve kapanma dolayısıyla hem korona dolayısıyla çok büyük stresler yaşıyor. Stresi bir, birkaç farklı kitle üzerinden ele alacağız biz bugün sizinle.
Hı hı.
Başta da ufak bir, e, teşekkürler Şeyma. Başta da ufak bir e, e, anlatım yapacaksınız sanıyorum ki. Sözü size bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum. Stres hepimizin hayatının olmazsa olmazı. Stres aslında olumsuz bir şey değil. Belli bir düzeyde stresin e, motivasyon sağlama, kendimizi korumayı sağlama, önlem alma e, gibi olumlu etkileri var. Ancak seviyesi yükselip de işlevselliğimi olumsuz yönde etkili hale geldiğinde bizim için patolojik hale gelmiş oluyor. Ee, günümüz şartlarında genellikle sınav stresi, belirsizliğe tahammülsüzlük, hasta olma kaygısı, ölüm kaygısı gibi birçok stres unsuruyla iç içeyiz aslında. Genellikle kimler strese daha yatkınlardır? Gördüğümüz kadarıyla belirsizliğe tahammülsüzlüğü yüksek olan kontrolcü, mükemmelliyetçi e, kişilerde bu görülüyor. Buna eğer ben sınav stresiyle bağlarsam ki malum sınavlar yaklaşıyor. Özellikle ergen bireylerde bir üniversite stresi gibi bir sıkıntımız var. Ee, anne babanın oldukça etkili olduğu görülüyor. Eğer anne baba çok kontrolcü, mükemmelliyetçi ise, yani proje çocuklar yetiştiriyorsa, kendi başarısını çocukları üzerinden ölçmeye çalışıyorsa yetersizlik e, temel inancı gelişiyor. Ben bilişsel davranış terapiyle terapilerimi de sürdürüyorum. Nedir bu? Bizi üzen olaylar değil, bizim olaylara yüklediğimiz anlamlardır diyor. Biz geçmişten bu yana çocukluk çağından anne baba ilişkilerimizden kaynaklı kendimizle ilgili değersizlik, yetersizlik ve sevilmezlik temel inançlarıyla büyürüz. Hayatımızın bir yerinde bu inançlarımız tetiklendiğinde bizim çarpıtılmış düşüncelerimiz, psikolojik sorunlarımız ortaya çıkar. E, diyelim ki ben çok eleştirel, sürekli yargılayan bir anne babayla yetişmişsem, ileride sınav stresi ya yapamazsam ya başarısız olursam şeklinde çarpıtılmış düşünceler geliştirmeme yol açar ve beni ruminasyona sokar. Yani düşünsel geviş getirmeye. Ya şöyle olursa ya böyle olursa veya geçmişe takılıp kalmak. Bana onu dedi, bana bunu dedi. Tamam dedi. E sonuç. Peki biz şimdi ne yapabiliriz? Veya korktuğumuz gibi olmaması için nasıl önlem alabiliriz diye e, düşünmemiz gerekiyor.
Genellikle bunları öğretirsek, kişilerin de kendilerindeki o yetersizlik patolojisiyle barışmalarını sağlarsak sorunlar büyük ölçüde azalacaktır. Yine anda kalamama oldukça yaygın. Hepimiz otomatik pilotta yaşıyoruz. Bir sürü yapmamız gereken şey var. E, neyi neden yaptığımızı, hatta zevk alarak mı yapıyoruz? Odaklanmadan. Yemek yerken bir yandan e, telefonla konuşuyoruz veya işte televizyon izliyoruz. E, markete gidiyoruz, elimizde telefon veya başka bir şeyle ilgileniyoruz. Evet, fiziken oradayım ama zihnim orada değil. Farkındalığın farkında olmak diyoruz buna da. Stresle başa çıkmak için nefes egzersizlerinden yararlanabiliriz. Bilinçli farkındalık temelli egzersizler, yani kişinin gerçekten bedenini bu dünyayla bağlantısını sağlamak. Evet, buradayım ama gerçekten burada mıyım? Ee, güvenli yer egzersizi yine özellikle ergenlerde çokça işe yarıyor. Yine travmalarda da aynı şekilde. İç rehber egzersizi dediğimiz ufak bir egzersizimiz var mesela. İmajinasyonla, yani gözünde canlandırmayla en mutlu olduğu anıyı veya e, iç rehberini davet edip onunla konuşmasını, relax, e, relaksasyon sağlayarak başa çıkmayı öğretebilirim. Yine odak noktasını eğer kendim olursam, kendim üzerime çok fazla düşündüğümde bu beni olumsuz yönde etkileyecektir. Bunun yerine evet, düşünmek güzel bir şey ama ne düşündüğüm önemli. Genellikle artık kaygısı çok yüksekse ve düşünmekten e, işlevlerini yerine getiremiyorsa düşünceyi erteleme egzersizi kullanabiliriz. Gün içinde kendimize bir saat ayırıp mesela bu yarım saati geçmeyecek şekilde şu saatle şu saat arasında düşüneceğim. Evet, beni mutsuz eden konuları düşüneceğim. Ama nasıl düşündüğüm önemli yine. Ya olursa, ya ederse veya vah vah tüh tüh demek yerine evet oldu, ben ne yapabilirim şimdi? Veya bir daha bunları yaşamamak için ne yapabilirim? B planı hemen. Böylece nasıl ben bunu düşüneceğim diye ertelediğim için o an yapmakta olduğum şey neyse onu da onu yapmaya devam edebilirim. Yine amaç belirleme oldukça işe yarıyor. Değerler, bizi hayatta tutan değerlerimizdir. Hepimizin farklı bir değeri vardır. Kiminin sevmek, sevilmek, önemsenmek, değer görmek, e, gezmek bile olabilir. Hepimizin farklıdır. Değerlerimize uygun yaşıyor muyuz acaba? Değerlerimizden uzaklaştıkça, yani olduğumuz kişiyle e, birazcık algımızın bozulduğu kişi arasındaki fark açıldıkça bizim stresle başa çıkma becerilerimiz olumsuz yönde etkilenecektir. Yine e, bildiğimiz üzere melatonin hem e, bizim hücre yenilememizden sorumlu hormon hem de gece salgılanıyor. Streste de oldukça etkili. Yine stresle başa çıkma hormonumuz kortizol gece on birden sonra e, azalıyor. O yüzden geceleri genellikle daha kaygılı, daha depresif oluruz. Veya günün ilk saatlerinde. Niye? Çünkü yeni bir gün, yine sorunlar veya gecelere. Gün içinde yine bir şeylerle oyalandıkça odak noktamız kendimizden değişiyor ama başka bir şeyler kalmayıp artık el ayak çekilince tabiri caizse kendi kendimle kalınca benim sorunlarım başlar ve kendim üzerine ruminasyon yapmaya başlarım. O yüzden beslenme düzenimiz, uyku düzenimiz stres üzerinde yine oldukça etkili unsurlar. Ben size birazcık bırakayım. Ben bastım gidiyorum böyle.
Çok <laughs> Çok teşekkürler. Çok e, dondu demişler ama e, ben de donmadı. E, bir çıkıp tekrar gelin isterseniz. Ben şunu sormak istiyorum.
Tamam.
E, yok size demedim.
Hı, tamam.
E, katılımcımıza söylemiştim. E, şöyle. E, peki korona bu stres durumunu nasıl etkiledi? Daha da arttırdı mı yoksa e, evlerdeyiz, biraz daha hani comfort zone, rahat ortamındayız. Daha mı rahat hissediyoruz yoksa? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Tam tersi arttırdı. Ee, genellikle korona bir şey ortaya çıkarmadı. Var olan patolojiyi tetikledi aslında.
Hmm.
Hepimizin bir bozukluğa yatkınlığı vardır. Ee, eşik altı belirtiler deriz. Bir tanı almak için gerekli kriterlerin tamamını karşılamam da ondan e, yakın bir seviyeyi tanı almak için işte beş kriterden e, dördü ise beş kriterden üçünü karşılıyorumdur. Stres yaratan bir faktör korona. Bu tetiklenir. Genellikle obsesif kompulsif e, olan bireylerde takıntılı dediğimiz veya panik bozukluk, kaygı bozukluğuna eğilimi olan kişiler daha fazla etkilendi bundan. Çünkü kontrolümde değil birincisi, belirsizliğe tahammülsüzlüğüm yüksek ve kontrolcüyüm. Garanti yok hiçbir şekilde, ne yaparsam yapayım kontrol altına alamayacağım bir şey benim. Genellikle ölümün anlamı ne? Ne, ne olmasından korkuyor mesela. Diyelim ki hasta oldun. Ne olur? O kadar farklı şeyler çıkıyor ki kimse ölmekten korkmuyor aslında. Kimisi çaresiz kalmaktan korkuyor. O, işte hastanede kimse bana bakmayacak, yardım etmeyecek, sürüneceğim, başkalarına muhtaç olacağım. Aa, demek ki buradan gelen bir patoloji varmış hatta. Veya e, temizlik. Temizlik aslında işlevsel olmayan bir başa çıkma becerisidir. Neyi yönetemiyorum acaba ben hayatımda da onu temizlikle kontrol etmeye çalışıyorum. Gerçek sorundan odak noktamı çekip temizlik üzerine oyalanıyorum. Çünkü niye? Kendi kontrolümde benim. Korona da evlerde olmak çok daha fazla etkiledi, daha olumsuz etkiledi. Güvendeyim evet ama engellenmek, engellenmişlik duygusu. Belki normal zamanda canım çıkmak istemeyecek ama biri bana çıkamazsın dediğinde yasaklanan şeyler cazip gelir ya hepimize. Daha fazla çıkmak istiyoruz aslında. Birinin beni yönetmeye çalışması, kontrolün benim özgürlüğümün elimden alınması. O zaman <clears throat> evet evdeyiz. Bunu söylenmek veya sızlanmak yerine en verimi nasıl geçirebilirim diye. Spor oldukça etkili bir seçenek. Yine yapılan birçok bilimsel çalışmada da bir gruba haftada beş gün otuz dakika yürüyüş yaptırmışlar. Bir gruba Prozac, antidepresan vermişler. Depresyon seviyeleri başta aynı iken benzer düşüşler görülmüş aslında. Hem ne oluyor? Serotonin salgılanıyor. Hem de odak noktam kendimden başka bir yere çekiliyor. Günün bir saatini kendime yaptığım yatırım. Kendimle baş başa geçirdiğim zaman.
Yine kendimi ödüllendirmek. Her zaman yapabileceğim basit bir şey de olabilir. İşte güzel bir kahve yapmak, kendimle baş başa zaman geçirmek. Başka ne olabilir? Daha önce hiç denemediğim yeni bir hobi edinmek olabilir. Onunla uğraşmak. Her şey online zaten artık. Çok güzel, çok kolay hatta. Bir sürü online eğitime katılabiliyoruz. Ee, kaliteli zaman geçirmek için yine illa fiziksel olarak yan yana olmama gerek yok. Zoom konuşmalarıyla belki. Hatta yapılan çalışmalarda mesela başka şehirlerde yaşayan çiftlere şu önerilmiş. Zoom açıp nasıl bir restorana gitsem akşam yemeği yiyeceksem iki tarafta kendine akşam yemeği hazırlayıp birlikte kameradan yemek yemek mesela ee, gibi. Yeter ki isteyelim. Evet, tabii ki de hiçbir şey yakınlığın yerini veya fiziksel hayatın yerini tutmuyor ama bu yoksa elimdekini en iyi nasıl değerlendirebilirim diye bakmak gerekiyor.
Evet.
Bunu birazcık öğretmek.
Çok po- pozitif bir yaklaşım.
O boşluğu neyle döndürebilirim?
Çok güzel. Te- teşekkürler. Ee, az önce birkaç e, ilk anlatım yaptığınız zaman birkaç e, yöntemden bahsettiniz.
Rica ederim.
İşte e, imajinasyon, e, çeşitli kısıtlamalar vesaire.
Hı hı.
Bunları internette bulabilir miyiz? Ben ilerleyen zamanlarda yazacağım buradan da tekrar. İnternette bulunabilir mi yoksa hani e, size danışarak mı ilerlenmesi lazım veya YouTube'da bulunabilir mi bu tarz e, yöntemler?
Bulunabilir, ben de önerebilirim. E, mindfulness'la ilgili Zümra Özyeşil, benim de e, çok sevdiğim hem hocam hem arkadaşım. Zümra Hoca'nın mindfulness sayfasında zaten bir sürü videolar var. E, yönlendiren videolar da var. Bunlar yapılabilir. Yine Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınladığı stresle başa çıkmaya yönelik bir kılavuz var. O kılavuz oldukça e, işe yarıyor. Bilinçli farkındalık, öz şefkat, öz e, anlayışla ilgili yine çeşitli dokümanlar ve egzersizler var. Bana danışıldığı takdirde ben de elimdeki dokümanların tamamını seve seve paylaşırım. Bir şekilde ilerleyebiliriz dilerseniz.
Çok çok teşekkürler. O zaman isterseniz sizinle de konuşmuş olduğumuz bu e, farklı kitleler üzerinden stresi değerlendirmeye geçelim.
Hı hı.
E, öncelikle ben ergenlerden başlamak istiyorum. Bize gelen hikayeler üzerinden bir soru da vardı. Orada e, ergen, e, herhalde on dokuz yaşında bir arkadaşımız. Sınava ikinci kere hazırlanıyorum. Üzerimde çok fazla stres var. Ne yapmalıyım diye sormuş. Ki hani ikinci kere hazırlanmasa bile bu dönem ergenler üzerine, sınava girecek öğrenciler üzerine çok fazla büyük, büyük bir kaygı oluşturdu. E, bu konuda ne önerirsiniz?
Hı hı. E, ne gibi bir baskı var? Mesela ailesi tehdit mi ediyor acaba? Bir daha kazanamazsan seni dershaneye yollamam. Sanki son çare, e, tek umut gibi mi görüyor? Yoksa başarısız olmak, yaşıtlarım ilerliyor, ben geride kalıyorum, dalga geçerler, kızarlar, cezalandırılma. Altında yatan ne? Sınavın onun için anlamı ne? Başarılı olmak neden bu kadar önemli? Başarısız olursa ne olur? Veya başarı akademik başarıdan mı ibarettir aslında? Ne engel oluyor sınavlarda odaklanmasını bozmasına? Yeterince çalıştığına emin mi? Yine etkili zaman yönetimiyle ilgili e, bir küçük bir psikoeğitim sağlanılabilir. Mesela birlikte bir zaman planlaması e, yapılarak hem sevdiği sosyal aktivitelere yer verip hem de aynı zamanda e, çalışacağı şekilde, o işlevsel bir şekilde olduğu zaman günler saatinde e, hem istediği gibi değerlendirmiş olur. Sırf ders tabii ki de sıkacaktır ve bir süre sonra pes edecektir. Hem derse hem hobilerine hem arkadaşlarına, bildiğimiz üzere ergenlik yaşlarında özellikle arkadaşlar çok önemli bizlerin üzerinde. Ee, yine esnek zaman planlaması yapmak çok önemli. Çünkü kişi belli bir sınırlarda böyle şu saatle şu saat arası diye e, takılı kaldığında yine yönetilmeye müsait birisi olmuş oluyor. Esnetebilmeli. E, şu saate kadar şunları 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 bitireceğim. Veya bugün diyelim ki yapamadım. Çok cazip bir teklif geldi arkadaşımdan. Evet, giderim o sinemaya. Yarın ben bunu telafi edebilir miyim? Neyle neyi yer değiştirebilirim? Ee, nasıl telafi etmeyi öğrenmek amacımız bizim. Bunu sağlamayı öğretirsek hem esnek düşünme becerileri artacaktır. Hem psikolojik sağlamlıkları hem de kendi kendini yönetme becerileri gelişecektir. Bu da yine ömür boyu kullanabilecekleri bir seçenek olacaktır. Veya niye bu kadar başarılı olmak istiyor? Bu onun fikri mi yoksa birilerinin dayatması mı? Başarılı olmak zorunda olmak. Başarılı olamazsa ne oluyor? Yine genellikle gördüğüm benim bana gelenlerde de mesela bir soruya takılıp kalıyorlar.
Evet, çok.
Bir şey yapamadığında bak gördün mü ben biliyordum zaten yapamadım, yapamayacağım, başarısız olacağım şeklinde kaygılar ortaya çıkıyor.
Hı.
Bununla başa çıkmak için de yine kişiye öğretebileceğimiz şey e, evet bir soruyu yapamamış olabilirsin. Takılmayıp geri kalanına odaklanıp devam etmek, dönüp sonra tekrar bakmak. Odak noktam değişip bir sakinleşip baktığımda belki göremediğim o seçeneği göreceğim.
Evet. Çok güzel söylediniz. Peki buradan ebeveynlere geçelim isterseniz. Çünkü e, çocuklar, ergenler ve ebeveynler aslında problemler böyle biraz e, dönüşüm, birbirlerine e, sürekli pas atıyorlar e, stres konusunda.
Evet. Hı hı. Aynen öyle.
E, ebeveynlere biraz da odaklanalım isterseniz stres konusunda.
Hatta direkt ebeveynlerde iş bitiyor. Ben hep söylüyorum patolojik ailelerin patolojik çocukları. Ebeveyn e, genellikle çocukları için gelenler ebeveyn danışmanlığına dönüyor zaten. Çünkü ailedeki patoloji direkt çocuğa yansıyor.
<laughs>
Anne babanın kendi patolojisini düzeltmeden çocuğu asla düzeltemem. Mümkün değil. Çok baskıcı, denetleyici. Mesela genellikle küçük çocuklarda da annem benim yüzümden mutsuz. Surat asıyor, küsüyor. Mahşerin dört atlısı deriz. Eleştirme yani suçlamak, savunmaya geçmek, hakaret etmek, küsmek. Ebeveynler trip atarak cezalandırmaya çalışıyorlar. Küsüp yokluğuyla e, cezalandırmak, mahrum bırakarak. Yok sayılmak hepimiz için çok daha fazladır. Yani bağırıp çağrılmaktan daha beter bir şeydir. Mesela bunu yaptığında annem beni sevmeyecek, annem üzüldü diye sırf onu kurtarmak için aslında ders çalışmak istiyor. Ay, ne olur diyorum mesela sınavdan düşük not alırsan annem, annem mutsuz olur diyor. Neden? Yani tek senin başarına mı bağlı annenin mutluluğu? E, anneyle konuşuyorum. Evet gerçekten öyle davranıyor. Soruyorum ben diyor her gün diyor. Nasıl geçti sınıfta senden başka diğerlerine not aldı. Direkt kendini kıyaslamayı başkalarıyla. Hep bir Yarış halinde olmayı öğretiyor aslında.
Hmm.
Koşullu bir sevgi gibi olmuş oluyor. Yani başarılı olursan seni severim, iyi çocuksun.
Evet.
Başarısız olursan seni sevmem artık. Sadece başarısı dışında, peki ders başarının dışında annen senden neleri takdir eder? Nelerini sever senin? Ee, diye genellikle soruyoruz. Veya en büyük sorun çiftler arasında sorun varsa çocuklarından, orada sağlayamadıkları doyumu çocuklarının üzerinden e, sağlamaya çalışıyorlar. Kendi başarılarını kanıtlama. Bak ben böyle iyi anne babayım, böyle başarılı çocuk yetiştirdim şeklinde. Ve günümüzün proje çocukları tabii ki de oradan oraya sürüklenilen, her saati dolu, ne yap, ne zaman ne yapacağı belirli, kendine asla seçim hakkı verilmeyen çocuklar yine kontrolcü ebeveynlerin eseri olmuş oluyor.
Evet. Yine çok hak, çok hak veriyorum. Ee, buradan da isterseniz e, yetişkinlere geçelim. Yani stresle e, yüzleşen yetişkinlere, ebeveynlerden ziyade biraz daha genel bir kitleye odaklanalım. E, bu kişiler stresle başa çıkmak için ne yapabilirler yetişkinler? Ne önerirsiniz?
Strese sokan şey ne? Yalnızlık mı? Genellikle koronadan bahsetmiştik. Yalnızlık herkesin temel sorunu. Yalnızlığın anlamı ne? Neyi gösteriyor onun için? Ne yapacağını bilemememi, e, boş vakitlerini nasıl değerlendireceğini bilemememi, kendiyle yüzleşmekten kaçınmamı. Birçok kişi yalnızlığı mesela sevilmiyorum, değersizim, kimse beni sevmiyor, o yüzden yalnızım. Veya şimdiye kadar hiç üzerinde düşünmediği, kendiyle ilgili yaşadığı farkındalıklardan kaçıyor insanlar aslında. Kendilerini keşfetmek mutsuz edebiliyor. Kendilerindeki olumsuzlukları gördükleri zaman. Ne, tamam evet bende böyle sorunlar varmış. Aa bak benim bunlarım hatalıymış. Ben bunları nasıl düzeltebilirim? Nasıl tela kompanse etme? Nasıl telafi edebilirim diye e, yine bakabilirler. İşte sokan şey ne? Veya anlamı ne onun için bunun? Buna odaklanabilirler. Yine o bahsettiğimiz güvenli yer egzersizi, düşünceyi erteleme, aklımda duracağını cebimde dursun egzersizi dediğimiz kağıdın bir yüzüne çarpıtılmış düşüncelerini yazdırıyorum ben. İşte Sokratik sorgulamayla bunun senin için anlamı ne? En kötü ne olur? Veya aklına gelen olumsuz, kimse beni sevmiyor. Bu yüzden yalnızım. Kimse beni sevmediği için değil de şu an şartlar böyle olduğu için yalnızım gibi hemen alternatif cümleyi yazıp çok stres düzeyi arttığında çıkartıp bunu okumak. Yine o kaygıyla baktığımda felaketleştirme yaparım. En kötüyü görürüm hep. O duygu durumundan çıkıp derin nefes alıp evet şimdi ne yapıyorum? Veya odak noktasını değiştirmek için ona iyi gelecek başka bir şey. Komik bir video açmak olabilir, çıkıp bir yürüyüş yapmak olabilir. Hemen dikkatini dağıtıp sonra tekrar kaygı seviyesi azaldığında tekrar bu sorun üzerine düşünmesi istenilebilir. Bir de tabii ki imajinasyon dediğim yüzleşme. Ama herkes yüzleşmeye o kadar hazır ve açık değildir. Bir korku hiyerarşisi oluşturup e, en az korktuğundan en çok korktuğuna doğru bir sıralama yaptırıp en az korktuğundaki kaygı düzeyini birazcık azalttıktan sonra hatta nötrlemeden daha zor olan basamağa geçmem.
Seanslarda da bunu öğretiyoruz zaten. Oradakiyle yüzleşip, defalarca anlatıp, duygu yükünü attırıp ondan sonra veya geçmişteki travmaların etkisi olabiliyor. O travmalar çözülmemiş demek ki, belli bastırılmış, tekrar ortaya çıktı, hortladı onlar. O travmalara tekrar dönmek gerekiyor. Bastırmak en büyük felaket zaten.
Evet. E, o kadar böyle güzel hap bilgi şeklinde verdiniz ki ben hem dinlerken çok keyif aldım hem de çok şey öğrendim.
Teşekkür ederim.
E, yaklaşık bir on dakikamız kaldı. Ben kalan on dakikada katılımcılarımıza söz vermek istiyorum. Daha doğrusu sorularını almak istiyorum.
Tabii ki.
E, sorunuz varsa alalım. E, yoksa benim kafamda birkaç soru daha var. E, onları soracağım.
Tamamdır.
<laughs> Hatta e, soru beklerken sorabilirim.
Tabii.
E, stresin e, şimdi psikolojik etkileri de çok fazla. Fakat bunun yanında e, fizyolojik olarak, e, fiziksel olarak çok fazla etkileri de var. Yani e, bir iyi düşünme kitabının başında yazıyor galiba.
Hı hı.
E, virüs sizi öldürmez ama stres öldürebilir diye bir e, giriş.
<laughs> Evet, evet.
E, gerçekten e, ya birçok farklı hem hastalığa yol açıyor hem depresyon gibi, anksiyete gibi sorunlara yol açıyor.
Hı hı.
E, stresin yol açtığı fiziksel problemler nelerdir sizce? Onlara biraz odaklanabilir miyiz?
Somatik belirtiler dediğimiz bedensel belirtiler. Ben tepki veremiyorum, çaresiz kalıyorum. Bedenim benim yerime artık tepki veriyor. O kadar kaygılıyım ki hatta bu yüzden kör kalan, felç olan insanlar var. Konversiyon dediğimiz mesela e, bozukluklara yol açabiliyor. Ağrı bozuklukları, fibromiyalji yine omuzlarda, sırtta ağrılar, mide ağrıları, mide bulantıları, panik bozukluklar, bayılmalar, yutkunamama, nefes alamama, hatta adeta korona belirtileri gibi belirtiler gösterenler var. Ee, veya çokça günümüzdeki rahatsızlıklardan birisi yine bu stresle ortaya çıkan duygusal yeme bozukluğu. Kişiler stresle başa çıkmak için daha kolay olan halihazırdaki yiyecekle o haz almaya çalışıyorlar. Genellikle de karbonhidratlar ve şekerli gıdalar daha fazla haz verdiği için hemen onlara saldırılıyor. Yine alkol madde kullanımı oldukça fazlalaştı. Çünkü travmanın bastırılmasıdır. Kaçmak için, e, sorunlardan kaçmak için bir başa çıkma yöntemi geçici süreyle içeyim unutayım gibi bir mantıkla e, çokça da küçük yaşlara düştü ne yazık ki. E, bu gibi problemlere yol açıyor. Duygusal yeme bozukluğunun sonucunda ölüme kadar gidebiliyor. Ya obezite, aşırı kilo alma veya bulimia dediğimiz yemek yiyip kusturma, anoreksi, beslenme düzenleri bozuluyor. Yine gece yeme bozukluğu, eskiden uykuda yeme bozukluğu yoktu. Uyku kliniklerinde yapılan çalışmalarda yeni bir kavram çıktı mesela. Şimdi bunun üzerine bir sürü yurt dışında daha çok çalışmalar var. Uykuda yeme bozukluğu. Kişi uykusundan uyanıp yemek yiyor. Hatta yumurta kabuğu gibi şeyler yiyenler var. Ve sabah kalktığında hiçbir şekilde hatırlamıyor ne yediğini. Neden ben mi kalktım? Uyur gezer gibi belirtiler gösteriyor mesela. Ee, ama fibromiyalji dediğim gibi somatizasyon en fazla stresin etki ettiği. Fizyolojik olarak da hani strese girdiğim için yemek yiyip kilo alıyorum. Evet, bir de onun dışında kan aslında glukoz salgılanıyor. Çünkü adrenalin artmış oluyor. O da kana glukoz, glukoz salgılandığı için de zaten benim kilo almama neden oluyor. Çok stresliydim, kilo aldım.
Hmm.
Yemesen de alıyorsun aslında stresliyken. Veya uyku düzeninde bozulmalar, yorgunluk.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Ee, bir soru geldi. Aynı zamanda nefes egzersizleri mükemmel diye yazmışlar.
<laughs>
<laughs> Demek ki deneyimli bir katılımcımız. Ee, şöyle bir soru gelmişti. Panik ataktan ilaç kullanmadan kurtulabilir miyim diye soruyor katılımcı.
Evet, kurtulabilirsin. Panik atak zaten atak ataktan atak gelirse olacaklardan da korkmuyor. Ya atak gelirse fikrinden korkuyor. Korkudan korkma eee, diye geçiyor.
Hmm.
O kontrolcülüğü birazcık bırakmayı öğretip kendini nasıl sakinleştirebileceğini öğrettiğim zaman, ama bazı danışanlar oluyor ki terapiden bile faydalanamayacak düzeyde kaygılı oluyor. Odaklanamıyor, seni dinleyemiyor zaten o anda. O kadar yüksek ki işte o zaman ilaç artı terapi. Sadece ilaç hiçbir zaman zaten çözüm değil. Kaygı seviyesini düşürüp terapinin seyrini hızlandırmak için ilaç önerilebilir.
Evet, teşekkürler. Ee, bakıyorum. beş dakikamız kaldı. Sorularınızı bekliyoruz. Ee, çok, e, ben çok fazla şey öğrendim gerçekten. Yani bir kitaptan böyle okuyup saatlerce okusam <laughs> öğrenebileceğim şeyleri öğrendim.
Çok sevindim. Ne mutlu bana.
E, deneyim müthiş.
Teşekkür ederim.
Sizin eklemek istediğiniz var mıdır stresle ilgili? E, bekleyebiliriz o esnada.
Yok, bu kadar geldi aklıma gelen bir şey şu anda yok.
Süper. Stresle ilgili sorularınız varsa bekliyoruz chatten. Ee, bayağı aslında bir konuştuk başa çıkma ile ilgili. Ee, kaydı daha sonra da profilimizden izleyebilirsiniz. Fakat e, şu an hani sormak istediğiniz sorunuz varsa chatten bekliyoruz.
Yoksa yavaş yavaş kapatalım isterseniz.
Yoksa kapatabiliriz. Ee, sizinle cumartesi günü de buluşuyoruz.
Teşekkür ediyorum beni dahil ettiğin için. Evet evet, cumartesi de birlikteyiz.
Konumuz...
<laughs> Ben bayağı sizleyim. <laughs>
<laughs> Çok teşekkürler. Görüşmek üzere cumartesi günü.
Ben teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi günler. İyi akşamlar.